Kolay Dersliğe hoş geldiniz. Bu videomuzda birlikte 3. Sınıf Fen Bilgisi dersi 2. dönem 2. yazılıya hazırlanacağız. Hadi başlayalım. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların sonuna D, yanlış olanların sonuna Y yazınız. 1'e bakalım. Yumuşak maddelere kuvvet uyguladığımızda kolayca şekil değiştirirler. Bu doğru arkadaşlar. Mesela kil hamurunu düşünelim, yumuşaktır ve kolayca şekil alır değil mi? Bu yüzden onu çömlek veya fincan gibi cisimlerin yapımında kullanabiliyoruz. 2'ye bakalım. Bir maddenin ne olduğunu anlamak için koklayıp tadına bakmalıyız. Bu yanlış tabii ki. Ne olduğunu bilmediğimiz hiçbir şeyin tadına da bakmamalıyız, koklamamalıyız da. Çünkü örneğin çamaşır suyu gibi bazı maddelerin tadına bakmak sağlığımız için çok zararlı olabilir. Ya da doğal gaz gibi maddeleri koklamak bizi zehirleyebilir. O yüzden yanlış dedik. 3'e bakalım. Ay doğal bir ışık kaynağıdır. Arkadaşlar ay doğal bir varlıktır ama ışık kaynağı değildir. O yüzden biz buna bir yanlış diyelim bakalım. Ay kendisi ışık üretemez. Sadece güneşten gelen ışınları bize yansıtır. O yüzden biz ayı aydınlık gibi görürüz. 4'e bakalım. Ses kaynaklarının yerini işitme duyumuzu kullanarak belirleyebiliriz. Bu doğru. Mesela bir ambulans sesi duyduğumuzda sesin hangi yönden geldiğini kulaklarımız sayesinde kolaylıkla anlıyoruz. 5. Tohum ve yumurta cansız varlıklardır. Tohum ve yumurta arkadaşlar hareket edemediği ya da solunum yapmadığı için cansız zannediliyor bazen ama aslında canlıdırlar. Uygun koşulları sağlarsak canlı bir varlığı meydana getirebilirler. Mesela fasulye çimlendirme deneyi yapmışsınızdır ya da görmüşsünüzdür. Fasulye tohumu fasulye bitkisini oluşturabiliyor. O yüzden onu canlı sayıyoruz ya da yumurta da canlı bir varlık üretebiliyor. O yüzden yumurtayı da canlı sayıyoruz. Bu da bir detay olarak aklınızda kalsın. O yüzden 5'e yanlış dedik. 6'ya bakalım. Suda yaşayan balık gibi canlılar hava ihtiyaçlarını sudan karşılarlar. Bu doğru arkadaşlar. Suda çözünmüş halde bulunan oksijen gazını balıklar kullanabiliyor. 7'ye bakalım. Bitkiler hareket edemedikleri için cansızdırlar. Bitkiler tabii ki bizim gibi yürüyemez, bisiklete binemez ama aslında onlar da hareket ederler. Ay çiçekleri mesela gün içinde yüzlerini hep güneşe dönecek şekilde hareket ettirirler. Yani yönelirler. O yüzden bu arkadaşlar yanlış. Bitkiler tabii ki canlı varlıklardır. 8. Sokak lambası ısınma amacıyla kullandığımız bir elektrikli araçtır. Sokak lambasını biz arkadaşlar aydınlanma amacıyla kullanıyoruz, ısınma amacıyla değil. Yani bu yanlış. Akşamları hava karardıktan sonra yanar ve sokakların aydınlık olmasını sağlar değil mi? 9'a bakalım. Elektrik çarpan kişilere doğrudan temas etmemeliyiz. Elektrik vücudumuza bir şekilde temas ederse çok ciddi yanıklara yol açabilir. Hatta ölüme bile neden olabilir. Elektrik çarpan birine dokunursak bize de elektrik çarpar ve o kişiye yardım etmiş olmayız. Aksine kendi hayatımızı da tehlikeye atmış oluruz.
Peki ne yapabiliriz? Yüksek sesle bir büyüğümüzden yardım isteyebiliriz. Eğer evdeysek ve bir elektrikli aletten çarpılıyorsa o kişi, yapabiliyorsak hemen o aletin fişini çekmeliyiz prizden ya da şalteri, yani evin elektriğini kesmeliyiz. Ya da plastik bir cisim varsa onu kullanarak elektrik çarptıran kabloyu ya da aleti kişiden uzaklaştırmalıyız. Allah korusun, inşallah böyle şeyleri hiçbiriniz yaşamazsınız arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Buna doğru demiştik. Ona bakalım. Elektrik sınırlı bir kaynaktır. Bu yüzden tasarruflu kullanmalıyız. Evet arkadaşlar, bu da doğru. Elektrik hem sınırlı, yani bitebilen bir enerji, hem de pahalı bir enerji. O yüzden tasarruflu kullanalım ve boşa yanan ışıkları söndürelim. Sırada boşluk doldurma bölümümüz var. 1'e bakıyoruz. Çevremizde gördüğümüz yer kaplayan her şeye nokta nokta denir demiş. Ne denir arkadaşlar? Madde denir. Mesela kalemimiz, kitabımız, telefonumuz hepsi birer maddedir. 2'ye bakalım. Bir kuvvet uygulandığında şekil değiştiren ve kuvvetin etkisi ortadan kalktığında eski haline dönen maddelere nokta nokta maddeler denir. Esnek maddeler denir değil mi? Mesela paket lastiği, bulaşık süngeri, balon, bunlar esnek maddedir. Çekip bıraktığınızda ya da elinizde sıkıp bıraktığınızda hemen eski hallerine dönebiliyorlar. 3'e bakalım. Görme olayının gerçekleşebilmesi için nokta nokta gereklidir. Ne gerekli arkadaşlar? Işık gerekli. Bu yüzden biz karanlıkta cisimleri göremiyoruz değil mi? Çünkü ışık olmazsa göremeyiz. 4'e bakalım. Ses oluşturan bütün varlıklara nokta nokta denir. Ne denir? Ses kaynağı denir. Mesela konuştuğumuzda bizler de bir ses kaynağı olmuş oluyoruz. 5. Nokta nokta sesi işitmemizi sağlayan özelliktir. Bu arkadaşlar ses şiddeti. Ses şiddeti sesi işitmemizi sağlar. Mesela bu videonun sesi kısık olduğunda duymakta zorlanırsınız. Ama sesini normal bir seviyeye çıkarınca, yani şiddetini arttırınca daha iyi duyabilirsiniz değil mi? 6'ya bakalım. Canlılar dünyaya geldikten sonra büyür, gelişir, çoğalır ve ölür. Buna nokta nokta denir. Yaşam döngüsü diyoruz değil mi arkadaşlar? 7'ye bakalım. Hayvanat bahçesi bir nokta nokta çevre örneğidir. Nasıl bir çevre? Yapay çevre örneği. Yapay çevre insanlar tarafından oluşturulmuş çevrelerdir. Hayvanat bahçesi de böyle. 8. Nokta nokta bütün canlıların ortak özelliklerindendir. Şimdi yukarıda 3 tane var zaten. Onların içinden büyüme bence uygun. Büyümeyi indirelim değil mi? Büyüme bütün canlıların ortak özelliklerindendir. Başka hangi ortak özellikleri var canlıların? Hareket etme, beslenme, solunum yapma, boşaltım yapma gibi özellikleri sayabiliriz. 9. İlk kez kullanacağımız bir elektrikli aracın nokta noktasını okumalıyız. Kullanım kılavuzunu değil mi?
Böylelikle o aletin nasıl çalıştığı hakkında bilgi sahibi oluruz. Kendimize ya da alete bilmeden zarar verme durumunun önüne geçmiş oluruz, değil mi? Zaten bir tane kaldı onun için. O da TSE. Yine de okuyalım bakalım. Yerli üretim bir elektrikli araç alırken TSE damgası olup olmadığını kontrol etmeliyiz. Arkadaşlar TSE Türk Standartları Enstitüsü'nün açılımı ve bu damgaya sahip olmayan ürünler kalitesiz olabilir, bize zarar verebilir ya da çabucak bozulabilir. O yüzden bu damgaya dikkat ediyoruz. Devam edelim bakalım. Aşağıda verilen maddelerin halleri hangi şıkta doğru verilmiştir? Helyum uçan balonların içindeki madde, yani gaz diyelim. Şöyle yukarısına yazı verelim. Gaz bir madde. Peki buz biliyorsunuz suyun katı hali. Onu da hemen üstüne katı yazalım. Başka ne varmış? Süt. Süt ise akışkan ve içine konulduğu kabın şeklini alır. Yani bu yüzden buna da sıvı diyebiliriz, değil mi? Süt sıvı bir maddedir. Bakalım doğru cevaplar hangi şıktaymış? Neyi arıyoruz? Gaz, katı ve sıvı yazan şıkkı bakalım. Evet arkadaşlar, C şıkkında gaz, katı ve sıvı var. O zaman cevabımız C. Aşağıda verilen maddelerden hangisi esnektir? Konuşmuştuk bunu. Esnek maddeleri bir kuvvet uygulayıp bırakınca bu maddeler eski haline dönebiliyor demiştik. Mesela bir süngeri elimizde sıkıp bırakalım. Yine eski haline döner değil mi bıraktığımızda? Bakın zaten sünger yazıyor. O yüzden cevabımız hemen yazabiliriz. A şıkkı. Peki oyun hamuruna bakalım arkadaşlar. Oyun hamuru esnek değil. Genelde çok karıştırılır bu. Oyun hamuru yumuşaktır. Kolayca şekil alır ama bırakınca eski haline dönmez. O yüzden esnek değil. Cam da zaten kırılgan bir madde. Bunu zaten karıştırmanıza imkan olmadığını düşünüyorum. Geçelim bakalım sırada ne varmış. Aşağıdaki ışık kaynaklarını doğal ışık kaynağı ya da yapay ışık kaynaklarından uygun olanlarına sürükleyiniz demiş. Kendiliğinden ışık yayabilen varlıkları biz doğal ışık kaynağı diyoruz. İnsanlar tarafından üretilenlere ise yapay ışık kaynağı diyoruz. Hadi sırayla bakalım hangileri doğal, hangileri yapaymış. Güneşe bakalım arkadaşlar. Güneş tabii ki doğada kendiliğinden var değil mi? İnsanlar tarafından yapılmamıştır. O yüzden o doğal. Gaz lambası insanlar tarafından yapılıyor. Yapay diyoruz. Yıldızlar da güneş gibi tıpkı doğada kendiliğinden oluşur. Doğal diyoruz. Şimşeklerin oluşmasında da insanların bir katkısı yok. O yüzden şimşekler de doğal. Ampul arkadaşlar tabii ki yapay, insanlar tarafından üretiliyor. El feneri ve masa lambası da hatta insanlar tarafından yapılıyor arkadaşlar. Mumu da insanlar yapıyor değil mi? Mum da hemen yapaya gitsin. Ama deniz anası da biliyorsunuz arkadaşlar, bazı deniz anaları ışık yayabiliyor. Onlar doğada kendiliğinden var olduğu için doğal ışık kaynağı diyeceğiz. Ateş böcekleri de tabii ki doğal ışık kaynağı.
Bakalım sırada ne varmış? Aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. A şıkkına bakalım. Yıldırım yapay bir ses kaynağıdır demiş. Yanlış arkadaşlar. Çünkü doğada kendiliğinden oluşur yıldırım ve şimşek. İnsanlar yapmaz. O yüzden yapay değil. B şıkkına bakalım. Yüksek şiddetli sesler işitme sağlığımıza zarar verebilir. Çok doğru. O yüzden arkadaşlar cevabımız B şıkkı. Yüksek sese maruz kalırsak elimizle kulağımızı kapatmalıyız. Gürültülü ortamlarda çalışan insanlar da mesela koruyucu kulaklık takarlar kulaklarını korumak için. B şıkkı doğru cevap ama C şıkkına da bakalım. Bakalım orada ne diyor? Doğadaki bütün sesleri duyabiliriz demiş. Bu yanlış arkadaşlar. Bizim kulağımız belli bir şiddet aralığındaki sesleri duyabiliyor. Çok yüksek sesleri ya da çok düşük sesleri duyamıyoruz. O yüzden bu da yanlış. Cevabımız B. Geçelim bakalım sırada ne varmış. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. A'ya bakalım. Atık yağları lavaboya dökmemeliyiz. Çok doğru arkadaşlar. Mesela kızartma yaptık diyelim. Bu kullanılmış yağı lavaboya dökersek bu yağlar kanalizasyondan denizlerimize ve akarsularımıza karışır. Oradaki canlılara çok zarar verir. O yağları toplayıp pet şişelerde ya da cam kavanozlarda atık yağ toplama merkezlerine götürmeliyiz mahallemizde bulunan. Peki B'ye bakalım. Kullanılmış pilleri çöpe atmamalıyız. Bu da doğru arkadaşlar. Pillerin içinde bizler için çok zararlı bir madde olan cıva var ve çöpe atarsak toprağa karışır bu madde ve oradan da yediğimiz bitkilerden bize geçer. O yüzden atık pilleri atık pil toplama kutularına atmalıyız. C'ye bakalım. Geri dönüşüm yapmak çevreye zarar verir demiş. Bu tabii ki yanlış arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. Mesela kullanılmış kağıtlar geri dönüştürüldüğünde, yani onlardan yeniden kağıt üretildiğinde boşuna ağaç kesmemiş oluyoruz ve doğayı korumuş oluyoruz. O yüzden tabii ki cevabımız C şıkkı. Bakalım sırada ne var? Aşağıda verilen özellikleri uygun kutulara sürükleyiniz demiş. Bakalım. Doğal çevre konuşmuştuk arkadaşlar zaten, doğada kendiliğinden var olan çevre. Mesela orman diyebiliriz buna. Yapay çevre ise insanlar tarafından yapılan çevre, yani mesela hayvanat bahçesi diyelim. Şimdi bakalım özellikleri. Kendiliğinden oluşur. Arkadaşlar orman kendiliğinden oluşur değil mi? O yüzden doğal çevrenin bir özelliği. İnsanlar tarafından oluşturulur demiş. Bu ise yapay çevrenin özelliği. Hayvanat bahçesini insanlar oluşturur değil mi? Uzun sürede oluşur demiş. Doğal çevre çok uzun sürede oluşur. Bir ormanın oluşması çok uzun yıllar alır. Ama arkadaşlar bir hayvanat bahçesini insanlar birkaç ayda oluşturabilir, yapabilirler. O yüzden kısa sürede oluşur özelliği yapay çevreye ait. Peki burada yaşayan canlılar beslenme ihtiyaçlarını kendileri karşılar.
Bir ormandaki arkadaşlar kuşlar kendi besinlerini kendileri bulur ya da bir ormanda yaşayan bir ayı kendi kendine avlanır. Ama arkadaşlar hayvanat bahçesinde yaşayan hayvanları insanlar beslemeli değil mi? O yüzden burada yaşayan hayvanların insanlar tarafından beslenmesi gerekir özelliği yapay çevreye ait. Hadi şimdi devam edelim bakalım. Aşağıda verilen araçları onları çalıştıran elektrik kaynağına göre doğru kutulara sürükleyiniz demiş. Pili hepiniz biliyorsunuz diye düşünüyorum. Oyuncaklarımızda filan da kullanılıyor. Küçük bir elektrik kaynağı. Akü ise arkadaşlar daha çok otomobil, uçak, kamyon gibi araçlarda kullanılan bir tür elektrik kaynağı. Batarya da birçok pilin bir araya getirilmesiyle oluşan bir kaynak. Bu da laptoplarda, cep telefonlarında filan kullanılır. Şehir elektriği ise arkadaşlar enerji santrallerinde üretilip kablolarla evimize, okullarımıza filan ulaşan bir kaynak. Prize takıp kullandığımız araçlar şehir elektriğiyle çalışıyor. Hadi arkadaşlar şimdi buradaki araçları doğru yerlerine sürükleyelim. Ütüye bakalım. Ütüyü prize takıp kullanıyoruz değil mi? Yani şehir elektriği kullanıyor ütü. Peki uzaktan kumandaya bakalım. O ise arkadaşlar pili falan bitiyor bazen. O yüzden biliyorsunuz içine pil takıyoruz. Pille diyelim. Dizüstü bilgisayarlar ise batarya ile çalışıyor. Batarya dediğimiz şey de aslında birden çok pilin bir araya gelmiş hali. Şarj edilebiliyor. Peki otomobile bakalım. Otomobil aküyle çalışır değil mi arkadaşlar? Hatta bazen aküsü biter. İki arabadan birbirine böyle elektrik kablolarıyla bağlayıp akü transferi yaparlar. Duvar saatine bakalım. Duvar saati pille çalışır. El feneri de arkadaşlar pille çalışıyor. Ama cep telefonu farklı bir durum. Çünkü cep telefonun çok daha fazla enerjiye ihtiyacı var. O yüzden bir pil yetmez buna, batarya kullanıyoruz. Bulaşık makinesi. Bakın bunu prize takıp kullandığımız için şehir elektriğine gidiyor bu. Saç kurutma makinesi de yine prize takıp kullandığımız için şehir elektriği diyoruz. Arkadaşlar videomuz burada bitti. Umarım faydalı olmuştur. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Size ders anlatmayı çok seviyorum. Başka videolarda yine görüşelim. Hoşça kalın.